Ama bir maske
Aa!
Ah,
Çınar ne almış baban? Ne almış?
maske.
Ne almış annem?
Maske.
Aa, pijamaskeli almış Çınar'ın babası Çınar'a.
Bak, al kızı.
Oo, ay kızı varmış burada.
Bak. Kedi.
Eyvah, Çınar ne kadar güzel hepsi.
Bak, kedi. Bak.
Bu ne?
Kedi.
Gece ninjası mı?
Evet.
Ay, gece ninjası.
Bak.
Bu kim?
Yama.
Yumo.
Bak. Bak.
He, Yumo'nun şeyi anladım. Yumo'nun kılıcı. He, bu da gece ninjasının mı?
Evet.
Bu gece ninjasınınmış. Bu Yumo'nun kılıcıymış.
Bak.
Bu kimin?
Bu. Bunu da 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 onu da gösterdi.
Heh. O da mı Yumo'nun?
Ben sana çıkacağım. Çıkacağım.
O ne bakayım?
Bak.
Ay bakayım bakayım neymiş bu? Bu ne?
Bu.
Kedi çocuğun mu o da?
Evet.
Tak bakayım nasıl oluyor.
O da kedi.
Ben göreyim.
Bak oradaki.
Aa. Kedi çocuğun kılıcı mı o? Ne o?
Evet doğru. Kedi çocuğu kılıcı.
Bu pijamaskeli. Bunun adı ne? Bu neydi?
Bu kedi kertenkele.
Kertenkele.
Bak.
Kedi çocuk nerede?
Bu da kedi.
Ay bakayım ona, kedi çocuğa bakalım bir de. Ay kedi çocuk. Çok güzel. Bakayım öbürüne bakayım, o neymiş?
Bu da bağ kızı.
Bu baykuş kız.
Bu.
Orada bir tane daha var, onu da göster bana. Bak şurada hemen. O, onun adı ne?
Aa, bunu siz.
Ç- Çınar bu kim? Bu kim?
Bu A kızı.
Ay kızı. Bakayım ay kızına. Oo, ay kızı. Çok güzelmiş Çınar.
Sonra da bir tane.
Dur bakalım. Bak oraya sesi gibi.
He, burada bir tane daha varmış Çınar, onu gösteriyor.
Bunu da çıkart.
Eyvah, kurtarın, kurtarın beni, kurtarın beni.
Çıkartala.
Neredesin? Neredesin gece ninjası? Geldim, geldim, kurtar beni.
Dur bakalım.
Oo.
Dur bakalım ama.
Lemo, ha ha ha. Ha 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 ha. Pija zavallılar sizi.
Dur bakalım.
Pija zavallılar sizi.
Dur.
Ha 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 ha. Ha ha. Hadi sonra gene oynarız, tamam mı? Yeter bu kadar.
Güçlü de orada.
Tamam mı?
Bu bize.